Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere el açması, geleneksel, meşhur kırma böreği tarifi hazırladım. İnanılmaz derecede lezzetli oluyor. Eminim ki sizler de tarifimi denediğinizde çok çok beğeneceksiniz. Yapımı ise çok kolay. Şimdi hemen yapımına başlıyorum. Böreğimin hamuru için ilk olarak 2 su bardağı suyu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 yemek kaşığı şeker ekliyorum. 1 tane yumurtanın akını ekliyorum. Sarısını üzeri için kenara ayırdım. Yarım çay bardağı yoğurt ekliyorum ve eklemiş olduğum bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 1 tatlı kaşığı kuru maya ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra içerisine önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekledim ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur hazırlıyoruz. Ben bu tarifte toplamda 6 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü ise 125 mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de kontrollü bir şekilde ekleyin. Ben hamurumu toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yumruklaya yumruklaya yoğurmaya devam ediyorum. Sizlerin de hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yufkalar o kadar kolay açılacaktır. Ben hamurumu istediğim kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurduktan sonra 8 eşit parça olacak şekilde kesiyorum ve kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra böyle bir tabağın içerisine alıyorum. Bezelerin üzerini temiz bir bezle örterek 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamur dinlendikten sonra daha kolay açılacaktır.
Bezeleri 10 dakika dinlendirdikten sonra bir tanesini alıyorum. Altına üstüne bol miktarda un serpiştiriyorum ve bir oklava ile açmaya başlıyorum. Hamurumuz mayalı bir hamur olduğu için kolaylıkla açılıyor. Eğer yufka açmasını biliyorsanız bu böreği evinizde rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. İnanılmaz derecede de lezzetli bir börek oluyor. Sizlerin de bana güvenerek bu tarifi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yufka açmasını bilmiyorsanız da bu böreği hazır yufka ile de hazırlayabilirsiniz. Ben yufkamı kısa süre içerisinde kocaman bir şekilde açtım. Daha sonra açtığım yufkaları teker teker birbirine değmeyecek şekilde bir sofra bezinin üzerine seriyorum ve biraz kurumalarını bekliyorum. Yufkaların hepsini açtıktan sonra böreğimi pişireceğim tepsinin içerisini yağlıyorum. Tepsiyi güzelce yağladıktan sonra kenara alıyorum. Bu arada yufkalar da biraz kurudular. Şimdi ilk açmış olduğum yufkayı tezgahımın üzerine aldım ve elimle kenarlarından bu şekilde büzüştürerek ortaya doğru topluyorum. Şimdi büzüştürmüş olduğum yufkayı hepsini eşit olacak şekilde kesiyorum. Ben tarifimde 8 tane yufka kullanıyorum. Eğer sizler hazır yufka ile bu tarifi yapmak isterseniz 8 tane hazır yufka alarak bu tarifi yapabilirsiniz. İlk yufkayı kestikten sonra bu şekilde tepsinin içerisine yerleştiriyorum ve diğer yufkalarda aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce haberdar olursunuz. Yufkaların hepsini kesip tepsimin içerisine yerleştirdim. Şimdi artık böreğimiz pişmek için hazır. Üzerinin sosunu hazırlıyorum. Üzerinin sosu için bir tane yumurta sarısı ayırmıştık. Bir tane de bütün yumurta kırdım.
Ve kasemin içerisine aldım. Yumurtanın üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekledim. Yarım çay bardağı süt ekledim. 1 su bardağı yoğurt ekledim. Son olarak 1 çay kaşığı tuz ekliyorum ve eklemiş olduğum bütün malzemeleri homojen bir şekilde karıştırıyorum. Bu sos böreğimize çok lezzet katıyor. Sosumu güzelce hazırladıktan sonra böreğin her yerine gelecek şekilde bolca döküyorum. Bu arada fırınımı da ısınması için 180 dereceye ayarladım. Böreğimi önceden ısıttığım alt üst ayardaki 180 derece fırında pişireceğim. Bu arada böreğimizi böyle bir alüminyum tepside pişirdiğimiz için böreğin altı biraz zor pişebilir. Bu sebeple ilk aşamada böreğimi fırının alt rafında pişireceğim. Daha sonra böreğin üzerinin kızarması için fırının üst rafına alarak böreğin üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişirmeye devam edeceğim. Böreğin sosunu döktükten sonra son olarak üzerine biraz susam, biraz da çörek otu serpiştiriyorum. Daha sonra pişirmek için fırınıma götürüyorum. Böreğin altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi böreğimiz inanılmaz lezzetli görünüyor. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Böreğin ilk sıcağı çıktıktan sonra şöyle köşesinden keserek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İçi kat kat inanılmaz lezzetli bir börek tarifi oldu. Sizler de farklı lezzetler denemeyi seviyorsanız bu tarifi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Böreğimizin altı da üstü de güzel bir şekilde pişti. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmaması için altının da ne kadar güzel piştiğini hemen sizlere yakından göstermek istiyorum. Dızmana lezzetinde muhteşem bir börek tarifi oldu. Sizler de tarifimi beğendiyseniz görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın, hoşça kalın.